Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma macerasında Explorer yani kaşiflik göreviyle devam ediyoruz. Son iki hazine avından sonra artık kıyafeti almış olacağız. Bu hazine avında oyundaki en büyük hazine olan zenginlik hazinesinin peşine düşüyoruz. Hızlıca başlayalım. Haritanın ilk parçasını bu konumda bulunan uzun taş yapının tam ortasındaki taşı çıkarıp içine elimizi soktuğumuzda buluyoruz. Bu ipucunda bize küçük bir kilise gösterilmiş. Kilisenin konumu ise Lakay bataklığının orada kalıyor. Bu konuma gelip kilisenin üstüne tırmanıp çana elimizi soktuğumuzda ise ikinci ipucuna ulaşıyoruz.
Here, come on.
İkinci ipucunda ise bize kırık kabuklu bir kaplumbağa resmi gösteriliyor. Aslında oyunda Hobbit evi olarak geçen Arthur'un mezarının olduğu dağın eteğinde kalan bu şirin evi işaret ediyor. Bu evin çatısında bulunan kırık camdan elimizi soktuğumuzda ise bir sonraki ipucuna ulaşıyoruz. Bu ipucunda bize savaş topu ve kurumuş bir ağaç resmi gösteriliyor. Rhodes kasabasının güneyinde kalan bu savaş siperlerinin olduğu konuma gelip tam olarak gösterdiğim konumdaki ağacın içine elinizi sokarsanız da bu hazinenin son ipucu olan bu görseli bulacaksınız. Resimde anlatılmak istenen bir dağın tepesinde bulunan güneş saati. Bu güneş saati ise Strawberry'nin kuzeyinde bulunan Şan Dağı'nın tepesinde, yani tam olarak bu konumda bulunuyor. Yerde sarı okla boyanmış bir taş bulacaksınız. O taşın sağ tarafında kalan taşı kaldırırsanız da hazineye ulaşacaksınız. altı adet gold bar. Oyundaki en büyük hazine. Zaten adı da zenginlik hazinesi. Güle güle harcayın.